Black Widow'un yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Sizleri yeni bir düğün planlamacısıyla karşılamak istedim bu bölümde. Gördüğünüz gibi wedding ceremony yapacağız. Seçili mi? Ne? Zaten seçiliymiş, evet. Bunlar işte resepsiyon veriyor aile şeylerine, bireylerine. Böyle family gathering, işte aile yine buluşması, işte ne bak parti derken bir şeyler, akşam yemeği falan, hep bunları yapmak isterdim tabii ki. Aslında bir gün sırf bunun için program çekmeyi planladım şu an. Tüm hepsini deneyeceğimiz evlilik eventları olarak. Neyse, biz şimdi seremoni yapacağız. Tabii o hazır. Bakın hiçbir şey hazır değil. Ne onur konuğumuz var, ne işte yüzüğümüz var, ne işte bizim şeyimizi tutacak, yüzüğümüzü işte şeyi okuyacak. Hani iyi günde kötü günde okuyacak. Sadece davetlileri işte toparlayabiliriz buradan. Eni davet ediyorum ki gözüyle görsün evlendiğimizi. Ay nefes atım, sen dedikoducu. İkiniz dedikodu yapıyordunuz galiba. Yoksa sen mi yapıyordun o dedikoduyu? Bu kadar yeter, fazla kalabalık olmayalım. Bunlardan hiçbirini istemiyorum. Böyle iyi kafisiniz. Sen ne giyindin Allah aşkına ya? Sen bir önceki gelinliği mi giydin? Aferin sana. Tabii o kocadan kalma. Yapacak bir şey yok. Evet, evimde olsun. Evimde olsun. Niye olmasın ki? Burada bir catering kiralayamıyor muyum ben? Yok mu? Yokmuş gerçekten de. Evimde ne var? Hiçbir şey yok. Dans edecek bir ortam yok. Yiyecek içecek bir ortam yok. Cupcake derken kek kesecek ortam yok. Hiçbir şey yapacağız. En azından konuşabilirsiniz birbirlerinizle. First dance diyor. Nasıl olacak o? Bilmiyorum. Tea. Bir de kiss o zaman. Tamam, bunların ikisiyle evimde seremoni yapıyorum arkadaşlar şu an. Karar verilmiştir. Bakın evi bile süpürmemişim. Davetliler pis diye gelecekler. Gelsinler. Umurumda mı? Tabii ki değil. Seni dedikoducu Şerafettin. <laughs> Kötü kedi Şerafettin o. Ne oldu? Damadın yanına gittin de şey mi yapıyorsun orada?
Skibero Dashi.
He?
Quine.
Neyse, gelelim böyle. Ceremony activities çıktı. Bakın first dance var. Gather for speech var. İşte konuşmalar var böyle. Seni bir seçeyim bakayım ne olacak? Konuşuyor mu yani? Şimdi o mu oldu? Sen böyle gel ama bir go here.
Nubu
Bakayım ceremony activity'de gerçekten more choice diyorum. Dans var. Pirinç atma var.
Ungsoib.
Vallahi hiç şey yok. First dance var.
Si Narb.
Bakayım Blow Bubbles ne demiş?
Farsa. Bemba.
Yapabilecek miyiz böyle şeyler?
Bemba.
Yapıyor vallahi bak. Blow Bubbles diyor. Bizim için baloncuk oluşturuyorlar. Tamam. Bununla evlenmek için ne yapmam lazım?
Trimble.
Bir şey yapacak mıyım? Ceremony. Hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü şeyim yok böyle. Şerafetini seçeyim bakayım. Git konuş mu? Onunla konuş diyorum galiba.
Fidnowix. Huh?
Kiss diyeyim bakayım bir.
Pokum Wadig.
Öpeyim.
Wuni.
Gel seni koca bir öpeyim.
Scene.
Ha bak işte dedim special kiss ne demekse artık. Heh. Aa. Etrafında kuşlar uçtu ya. Ay ne kadar mutlu oldular. Çifte kumlar çok para lazım he. Umarım sen zengin bir adamsındır.
Ooh.
Onu da yaptık.
Ura.
Biz evlenemiyoruz. Çünkü şey yok. Şu hani kemer var ya, kemer. Şurada wedding bir şey çıkmıyor mu ya? Vallahi şurada bir yerlerde bir bahçe, hazır paketlerde şöyle bir bahçe evliliği falan olacak gibi hatırlıyorum düğünü. Şurada mıydı acaba? He? İşte bak evimize bir tane bundan alsak. Şöyle. İşte paracıklar görüyorsunuz mu? 125 milyon verdik şunun için. Onu da böyle koyu grisini alalım. Tamam yeter. Tamam. Ay çok masraf yaptık bir düğün için. Görüyor musunuz? İşte burada tamam. Sadece şey yapsınlar, yemin etsinler ve öpüşsünler. Başka da bir şey istemiyorum. Hadi bakın gelin bakayım. Ne oldu? Uykusuzluktan ölüyor musun? Aa yok öyle şey. Gel paracıklara konacağız. Gel koca adayı bulmuşuz. Umarım zengindir. Gerçekten nedir ne değildir bilmiyoruz. Öylesine evleniyoruz adamlarla ama yani gidişat nereye varacak bilmiyorum.
Krifoba Merge. Finigrau.
Kalbimi kırdın ama seni yine de koca olarak alıyorum.
Aro. Beni.
Umarım yine kalbimi kırarsın da sana gününü gösteririm. Gözlerini oyu veririm senin. Görüyorsun değil mi bak. Hava buz gibi. Seni bu kara toprağın altına veririm. O diyor ki seni ben sonsuza kadar seveceğim diyor. Versen de diyor sadece kalbim sana ait diyor. Al o zaman aşağılık herif yüzük senin olsun diyor.
Langi.
Hadi gel de bir öpeyim diyor şimdi. Ay ay tamam bitti, sıkıldım diyor. Çok uykum geldi ben diyor, gidip yatacağım diyor. Hadi sen de şimdi söyleyeceklerini söyle bana diyor. Yok mu bir şey demeyecek mi? Söylemeyecek mi? Aa, arkadaşlar bir şey keşfettim.
Gibbs.
Bakın burada bar var.
Spinel ring.
Aşağıya kadar devam ediyor. Bak ne ekranın neresini hareket ettirirsem o da ediyor. Ne oldu? Öpüştüler, tamam, yine kuşlarımız uçuştu. Bence güzel düğün yaptık. Yaptık. Bak ikisini de yaptık yani. Bitti mi? Evlendiniz mi? Televizyon izlemeye gidiyor, farkında mısın? Bakayım. Hala bir şeyler çıkıyor seremoni aktivitelerde. Tamam artık evlendik. Yeminimizi ettik. Hadi gelin bakalım. Watch TV diyelim. Watch TV together. Hadi bakalım.
Free but no. Nuloy Sawat.
Konuklar böyle kendi aralarında kaynaştılar ama olsun. Şimdi ben hepsiyle konuşurum. Ay canım benim hoş geldin. Kick out diyor bak, görüyor musun? Şöyle ah canım benim sen de hoş geldin. Biliyorum ardımızdan çok konuştunuz ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ağzınız torba değil ki büzelim falan. Ne hediye vermesi? Bir de hediye mi vereceğiz? Onlar bize versinler düğün hediyeleri. Ay biriniz de şu evi temizlese var ya ne kadar iyi olur gibisinden şunu. Yaptıramıyoruz mu birilerine iş?
Paparani Squamin.
Yaptıramıyoruz galiba. Çok uykumuz geldi. Ay bir kahve içeyim. Ha içtim.
Torba Melvoy?
Bu seremoni ne zaman bitiyor? Ay bu adamla da filo. Aa gitti yatmaya. Aa kadını görüyor musun? Yoruldu. Ne oldu? Bitti mi? Parti bitti mi?
Tanabi Scansis?
Evlendik mi? Tamam biraz hadi ben sana bak şey yaptım. Bu ne? Garetli Guferant ol diyor. Daha hala evlenemediniz mi siz ya?
Zombie. Oh.
Hadi biraz daha kaynaşın. Yoksa siz evlenmediniz mi daha? Exchange vow diyor. Siz yemininizi tamamlamadınız mı?
Oh.
Ha?
Yabahorn.
Hala yemin ediyorlar.
Aroga.
Aynı şeyleri yapmaktan ben sıkıldım. Siz sıkılmıyorsunuz he. Ha bir de öpüşecekler.
Ringo. Malaka.
Friendly'de, Affection'da, o bu şu, Romance'de hala Exchange Vow. Hala Official ve Kiss diyor.
Oh.
Nereye gitti? Ya ne kitap meraklısı adamsın. Sen gelsene buraya. Acaba bunu bitirince bitiyor mu finish verince? Şimdi arkadaşlar bu seremoni bitmeyecek galiba.
Bunun bir sonu yok. Yok. O yüzden ben buradan bir bakayım. Endly early end. Tabii social you didn't want social event soon did you? Yani okey diyeceğim. Yani bitsin. Congratulations, artık evlisin diyor. Together birlikte yaşamak ister misin diyor. Okey diyorum. Şimdi sen bu taraftasın. Ne öyle? Aa, 20 bini varmış adamın, 75 olmuş. Hayır, bir dakika. Oasis Spring'e gitmek yok. Adam gelecek buraya, tamam. Adamın 20 bini artık bizim oldu. The all lot furniture. Şimdi bu demekmiş. If this also belongs. Evet, o öteki adamın da bütün eşyaları bana geldi demek ki. Bakın 20 bin bunu aldık. Bir şey oluyor. 75'te bakın bize evlilik parası da verdi. Oldu mu 92 bin milyonumuz? Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir şey fark ettim elektrik süpürgesini değiştirirken.
Chibs.
Hemen giriyorum bakayım. Muhtemelen buradakiler da bakın arttı, gördün mü? O evin de geldi eşyaları. Önceki adamın da eşyaları var. Bu adamın da eşyaları var. İkinci elden bunları okuturuz ki satarız. Tabii bak iki tane oldu. İki evinde şey geldi. Yangın söndürme şey geldi. İyi okutacağız bunları. İyi paramız olacak, iyi. Tableti mableti de varmış. Halısı, zilisi, osu busu. Güzel. Ben bunları sonra bir ara şey yaparım. Şimdi bunlarla uğraşmayayım. Evet, hadi bakayım Baret. Sen şimdi bu evin kölesisin. Git evi süpür. Seni de sonra haşna fişne yaparız biz. Yani sen neciymişsin şimdi? Komşu meraklısıymış. Komşularıyla iyi 5 arkadaş olmalıymış. 7 karizma level'ı olmalıymış falanmış filanmış. Influence mesleğini yapmalıymış. O bu şu. Baret öyle biri temizmiş. Dışarıdaymış gözü. Karamsarmış falan filan. Ama yani azıcık parayla geldin bize de. Nasıl bir influencer'sın sen? Şöyle senin bize çok para getirmen lazımdı yani. Orası böyle dolu taşmalıydı. 200 bin, 300 bin milyonumuz olmalıydı artık. Tamam, bizim de ihtiyaçlarımız artmış ya kaşla göz arasında. Bak bu ne? Excellent diyor. Yersin bunu sen. Seversin. O zaman biraz hızlandıralım. Senin de yemek yemen lazım aslında. Sen de bir şeyler al buradan. Öyle boş boş bakınıp durma artık. Karı kocasınız siz. Ama bizimki ayran gönüllü. Hemen her an başkasına aşık olabilir.
Hı. Ondan sonra hadi bir gelin böyle bir koltukta iki hoşbeş edin, sonra sohbet edin. Nasıl olsa hepiniz işsiz barksız bir şeysiniz. Senin de kariyerin yokmuş ki. Bana gelen kocalar da fasfakir canım. Hiçbir şeyleri yok. Ben sana gel otur dedim şöyle. Niye gidiyorsun orada salınıyorsun ki ayakta? Hadi bakayım şöyle biraz kocaya da soku bakayım. Şöyle snuggle de. Şöyle biraz sarılın, biraz kaynaşın. Siz böyle bir...
Oh.
Heh.
No.
Şöyle bana güzel bir poz verin. Ben ekran görüntüsü lazım bana.
Mwah.
Heh. Ay çok sahte oldu be bu. Ay mırç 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 böyle de olmaz ki canım.
Uh-huh.
Evet bakın bu görüntü güzel. Bu görüntü şeye koyulur değil mi? Ekran görüntüsü yapılır. Böyle şık aldık gitti. Oldu bitti maşallah. Evet bu bölümün de ekran görüntüsünü hazırlamış olduk. Televizyon izleyin. Together. Bunu mu seçeyim? Bunu seçeyim. Ne seçeyim? Aa, ölümlü bir şey seçeyim. Size çağrışım yapsın. Ya, Aldatan Kocanın Hazin Sonu. Filmin adı o. Çünkü sen gözü dışarıda bir adama benziyorsun şimdiden. Ya. Bu sefer evet aldatan bu olsun. Ama başka da tanıdığı yokmuş ki. O bardaki kadınla bunu aldatabilirdi. Öyle olabilirdi aslında. Ne yaparız? Bu işte çağırır Annie'i. Anne Fletcher'la. Aa, Bayan Fletcher diye eskilerden bir dedektif kadın filmi vardı. Şimdi o geldi aklıma. Kızın soy ismini okuyunca. Bizimkinin uykusu geldi ama biraz daha direnmesi lazım. Bu saatte de yatılmaz. Ama adamın da tuvalete ihtiyaçları falan. Bu film bitmeli. Hadi bakın biraz hızlı izleyin. Film gecesi yapıyorum size. Evlilik sonrası film izliyorsunuz. Halbuki şey yapışmanız lazımdı. Gerdek gerdek.
Minishoop.
Aa, ne kadar güzel oldu bahçemiz sonbahar yapraklarından. Bir de kar da yağıyor.
You're Faru.
Ah.
Goya. Oh.
Uh-uh.
Şimdi bir sonraki bölümde arkadaşlar şeyimiz, rakamımız burada yükselir. O da ikinci el eşyaları satacağım için onlardan biraz para elde etmiş oluruz. Yani kocaların mal varlıklarını satalım. Öyle kendimizi şey yapacağız. Hani miras kaldı yani sözde.
Zaten kocalar çalışmıyor gördüğünüz gibi. Hepsi bize geliyor boş, beleş insanlar. İnsan bir kariyer sahibi olur ya. Ne uyudunuz be. Vallahi baret kalkmasa yani diyeceğim herhalde hiç uyanmayacaklar. Şöyle bir duş alalım. Sonra bir kahvaltı yap diyeceğim de. Kahvaltılıkta bir şey yok. En iyisi sen sabah kahvaltısına pizza söyle. Ne diyeyim ki? Heh, şöyle bize peynirli pizza gelsin sabah kahvaltısına. Sen ne yaptın? Sen de çok uyudun ki. Bari pizzayı sen al buraya geldi. Kokuyor musun sen? Evet, kokuşmuşsun biraz. Neyse baret çıksın da seni biraz bir duş aldıralım, yıkandıralım. Tamam, evet biliyorum. O zaman şurada otur bekle. Hala pizza da gelmedi. Ha, daha aramamış ki gelsin. Tamam o zaman Baret'cim gel pizzayı sen bekliyorsun. Çünkü Ferhunde'nin burada banyo yapması lazım. Bir halvete bile sokamadım size. Ha? Bak. Şöyle. Pizza da geldi. Tek pizza diyelim. Pizzamızı alalım. Tamam canım, hadi bakayım sen gidebilirsin. Hadi kız. Bak pizza geldi diyor şimdi. Tamam. Al bir dilim. Take a slice de oradan bir parça al. Sen de gel al. Ha, biz pizzacının parasını vermemişiz. Otomatik kesiyor demek ki. Bir de köpüklü banyo yapaydın kim bilir kaç saat yıkanacaktın. Ne oldu, sen doydun mu? Doymadın. Gel bence bir parça daha alabilirsin bundan, bir dilim daha. Bari sohbet de edin. Evlilik, aa, özür diliyor. Özür dile tabii ki çabuk. Karından çabuk özür dilemelisin derhal.
Pelka.
Like tamam, evet. Sen nasılsın? Sen iyi yapmışsın. Tamam. O zaman gel tuvaletini yap.
Sam's. Oh.
Bu pizzayı dolaba atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz. Yaşasın artık pizza dolabımızda. Bu da şey yapsın. Tamam. Şimdi o zaman şey yapalım. Adamın da tuvalete ihtiyacı var. Sen ellerini yıkamadın mı? Bak adam tuvaletini yapamıyor. Çok utangaç herhalde. Sen de gel o zaman bize biraz yetenek kas. Adam da bize bir şeyler yapsın.
Ah, Snurb.
Ne yapsın?
Fricka defu.
Glaive.
Burada cooking öğrensin.
Kina. Grush. Dwee.
Yo, watch channel diyelim. Cooking. Evet, cooking öğrensin.
Himna.
Yemekleri adam yapar.
Nerdri.
Biz çünkü keyfimize düşkün bir kadınız.
Schwabi. Flarbin.
Değil mi Ferhunde? Öylesin. O yüzden sen evlendiğin adamları köle gibi kullanmayı seviyorsun.
Larkim.
Ama bak az önceki süpürge gidiverdi.
Dribble.
Öteki adamla.
Pongi defui nut. Ah, Vint. Janga Jarobi. Ooks. Zombo Skiba. Zubatube. Kip.
Kaçıncı level'dayız? Üçüncü level'dayız. 4 olursak yeni bir görev daha tamamlamış oluruz Aspiration'da. Ve 3 First Kiss. Üçüncü koca da onu da halletmiş oluruz. O da olacak. Ona da sıra gelecek. Ay hala aklım şeyde kaldı. Randall'da kaldı. Baret. Ay bak mailler de geldi. Görüyor musun? Bakalım ne Indira Gandhi yapacağım. Bak sende olmamalı bu süpürge. Senin de ne işi var o süpürgenin? Ne o? Ha, onu ödeyeceksin. O mu gelmiş gele gele? Bu süpürge sende olmaz. Olamaz.
Ponka. Philon Flarbin to Kuma.
O süpürge bizim evimizin malı.
Wazaru.
Senin değil. Sen züğürt bir adamsın. Hiçbir şeyin yok.
Vint.
Sen sadece bizim kölemizsin.
Larkim. Brapna.
Otur buraya derhal.
Wisset Bor.
Köle.
Schwron. Ah, Snurf.
Anam evde büyük değil ki bir yerine bir şeyler yaptıralım.
Dwee.
Değil mi?
Roby Fazi.
Yani.
Grobble. Dribble.
Evet bak sen yetenek kastın mı?
Na Z. Gosh Wibs.
Yani bunu da yaptın. Güzel oldu.
Ina.
Evet böylelikle ilerlemiş oluyoruz. Bir sonraki bölümde şey yaparız. Bizim kızımız sözde hani komşularını eve davet etmiş olur. Ondan sonra Barette tekrardan eni görür. İşte böyle bahçede oturuyormuş olur adam. Bunlar işte eve gelir girerler işte böyle. Adam buralarda oyalanırken tarlada, bahçede, orada burada eni görür. En tuvalete gitme bahanesiyle bir şey dışarıya çıkar falan. Böyle bir senaryo çizeriz yani, şu an anlatmayayım da hani, ama siz yine de kabataslak anladınız bir sonraki bölümün içeriğini. Oradan yola devam ederiz gibime geliyor. Evet, güzel oldu bu bölümde fazla zorlanmadan evlenebildik nihayet. İşte onu yapamadık, bunu yapamadık şeylere takılmadık. Şunu almayı unutmuşuz, onu da aldık koyduk. Aslında almamıza gerek de yokmuş. Gerçi koyduktan sonra çıkmaya başladı. Her neyse. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.